Sonra beni fayton etse nicedir. Gerçi nikaha gidemedim ama vekaletle kıydırdım. E gelsin artık nikahlım.
Bir dakika, bir dakika. Sakine Hanım'ı neden alan olmamış bunca sene?
Ha, efendim ilginçtir. İsteyeni olmuş ama efendi babası talipleri kabul etmemiş. Sakine Hanım da talipleri kabul etmemiş. İlla babamın evinde kalırım diye tutturmuş. Ha bu arada Sakine Hanım'ın yüzünü dahi gören yok. Acaba ne sorunu var?
Aman o yarım porsiyon gibi efendim. Allah sahibine bağışlasın.
Amin efendim. Aman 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 hiç ses etme efendi. Kuvvetle muhtemel kılavuzum zibabı geldi. Bana kumrucuğumu getiriyorlar.
Efendi.
Efendi hadi sen birazcık içeride bekle.
Efendi. Ben biraz kalayım istersen. Olur da aksi bir durum zuhur eder, bana ihtiyacın olur.
Efendim sen şu gözlere bak. Bu gözlerde herhangi bir kandırılmaya, akılsızlığa mahal verecek bakış görüyor musun? Hadi yaylan efendi, sevdiceğim geliyor.
Peki efendi.
Evet, şu an Hanım'ı bekliyorum.
<laughs> Sen nasıl istersen öyle olsun.
Evet.
Müjde evladım müjde. Gelin hanım yolda. Gelmek üzere. Birazdan buraya gelecek ve etrafı bir nur kaplayacak. Ebedi yuvasına kavuşuyor.
Ah benim valideciğim, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sayende inci mercan gibi yarim oldum. <laughs>
Ah oğul, böyle hayır hasenat hislerinde bulunmadıktan sonra bu yalancı dünyada ne diye dururum?
Evet, olur.
İyiliğin bedelinin sözü olur mu?
Olmaz.
Hele senin mürvetini gördüm ya.
Ah mürüvvetim.
Bundan sonra, hele bundan
Aile kızlar
Bu bölümde Hikmet Efendi Ebu Laklaka'ya rüşvet verecek. Rüşvet verdikten sonra da artık Müştak Bey Kumru Hanım'la evlenebilecek. Yani Ebu Laklaka sözünden dönecek ve şöyle söyleyecek. Ben boy olarak büyüğü kastettim, yaş olarak büyüğü kastetmedim diyecek ve Müştak Bey ve Kumru Hanım bu rüşvetten sonra ve Ebu Laklaka'nın sözünden dönmesinden sonra kavuşacaklar. İşte batılı anlamda yazılan Şinasi'nin şair evlenmesi böyle bitecek.
konusunda vekaleti bana vermiştir ha aramızda.
Anladım. Peki daha nasıl bir bedel olmalı efendi?
Vallahi Muallim Efendi, benim de bir takım masraflarım oldu canım.
Tabii tabii. Ama olmaz.